Üzüldüm. Yoksul olduğumdan dolayı kimse bana sahip çıkmıyor. Öyle deyince benim elim ayağım kırıldı. Çünkü bu ülkenin %95'i yoksul. Ve bir baba düşünün. Sadece istediği şey adalet. Kızın bedeninde iki farklı erkeğin DNA'sı bulunmuş. Herkes üç maymun oynuyor. Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok. Bu olayların faillerin bulunması gerekiyor. Bu işte en çok sorumluluk kime düşüyor? Devlete düşüyor. Ya üç maymun oynamaya gerek yok. Meclise önerge veriyorlar kokainle ilgili. Araştırmayı reddediyorlar. Neden? Lan binlerce çocuk işte sürünüyor, ölüyor. Aileleri paramparça oldu. Araştırılmasın. Niye araştırılmasın? Bu olay da reddedildi. Burada partiler üstü bir şey var. Uyuşturucu meselesi, öldürülen bir insanın hikayesi. Bu hikayeler reddedilemez. Ben bunu sanatçı olarak tabii ki söyleyeceğim. Bana diyorlar ki sen şu partinin düşmanısın. Değilim kardeşim partinin düşmanı. Ben böyle sorumluluklardan kaçan, kendi halkına verdiği sözleri tutmayanların karşısında olan bir insanım.